Çocukların rüyalarını süsleyen Barbie Rüya Evi gerçek boyutlarıyla Berlin'de ziyarete açıldı. Etkileşimli oyunların yer aldığı yaklaşık on bin metrekarelik Barbie Rüya Evi Deneyimi binası çeşitli feminist gruplar tarafından protesto edilse de projenin yaratıcılarından Christoph Rahofer bu devasa mekanın çocukları büyülemesi açısından umutlu.
Wir wollten den Interaktionsteil besonders hervorheben.
Çocukların Barbie'nin dünyasıyla etkileşime girmesine odaklandık.
Das heißt, wir haben hier wahnsinnig viele Dinge, die versteckt sind oder auch offensichtlich sind, eingebaut, die die Kinder entdecken können und die wiederum ihre Fantasie anregen und die äh, mit digitalen Spielen, also mit interaktiven Spielen, äh, garniert sind.
Saklı olan birçok şeyi keşfedecekler. Etkileşimli dijital oyunlar çocukların hayal gücünü canlandırmakta başarılı. İlk kez elli dokuz yılında piyasaya sürülen Barbie sürekli değişime uğrayarak dönemlere göre uyarlandı. Kimileri için bir sembol haline gelen bu oyuncak birçokları tarafından kadın ayrımcılığına teşvik etmek ve kız çocukları için gerçekçi olmayan idealist bir kadın imajı yaratmakla eleştirildi. Barbie Rüya Evi'ni İşgal Et grubu işte tam da bu nedenle kuruldu.
Also wir führen unseren Protest zur Eröffnung des Barbie Dream Houses durch, weil wir der Meinung sind, dass da ein falsches Rollenbild präsentiert wird, dass dort Kochen, Schminken, Singen als volle Erfüllung für Frauen präsentiert wird, schon kleine Kinder mit Schönheitswahn konfrontiert sind.
Barbie Rüya Evi'ni açılışında protesto etmeye karar verdik. Çünkü bunun küçük kızlara yanlış bir rol model yarattığını düşünüyoruz. Yemek pişirmek, makyaj yapmak ve şarkı söylemek sanki kadınların yaşam amacıymış gibi lanse edildi.
Es gibt eine große High-Heel-Sammlung in einem begehbaren Kleiderschrank.
Küçük çocuklara bu şekilde bir güzellik fikri aşılandı. Burada onlara sunulan yaşamın iki amacı var: popstar ya da manken olmak.
Man kann nur genau zwei Karrieren machen, Topmodel oder Popstar. Und das wird schon für junge Frauen gezeigt, das sollst du mal später äh, im Leben machen.
Bu cinsiyet ayrımcılığını körüklüyor. Barbie bebek sendromu olarak anılan mükemmel görünme takıntısına adını veren Barbie, tartışmalı bir küresel ürün olsa da çocukların hayallerini süslemeye devam ediyor.